Eray Altunbozar 1987 yılında Diyarbakır'da dünyaya geldi. Henüz 2 aylıkken ailesi onu alıp Zonguldak'a taşındı. Babası makine mühendisi olarak Erdemir'de görev yapıyordu. Çok zengin değillerdi ama geçimlerini rahatça sağlayabiliyorlardı. Eray bu durumu hiçbir zaman eksiklik olarak hissetmedi. Çünkü hayat ona farklı bir şekil almayı vaat ediyordu. Küçükken yaptığı oyuncaklar, bulmacalar ve oyuncak arabalar ona mekanik düşünce ve mühendislik becerisi kazandırmıştı. Uzaktan kumandalı araçları söküp takmak, yeni tasarımlar yapmak, vinç ve ahşap malzemelerle küçük yapılar inşa etmek onun favori aktiviteleriydi. Aynı zamanda Lego oyunlarıyla şekiller inşa ederken zamanla karmaşık mekanizmaları hayal etmeye başlıyordu. O küçük kasaba evinin bahçesinde çocukluğunun büyük kısmı yaratıcı projelerle geçti. Bu dönemde küçük yaşlarda hayalini kurduğu şeylerin gerçeğe dönüşebileceğini henüz fark etmemişti. Ama her geçen gün bir mühendis olmak fikri kafasında daha da şekilleniyordu. Bir gün babası Erdemir'deki işinden ötürü Zonguldak'ın dışındaki fabrikalara sık sık seyahat etmeye başlamıştı. Eray, babasının fabrikalarındaki makineleri ve bu makinelerin nasıl çalıştığını büyük bir merakla izlerdi. Zihninde ben de bir gün makine yapacağım ama öyle bir makine olacak ki insanlara her açıdan faydalı olacak diye düşünüyordu. Bu düşler Eray'ın sadece bir mühendis değil, geleceğin teknolojilerine yön verecek bir lider olma yolundaki ilk adımlarını atmasına yardımcı oluyordu. O yıllarda uçan taksiler gibi fikirler ona ne kadar uzak görünse de içindeki mühendislik tutkusu ve sevgi ona çok daha büyük hedeflere ulaşma gücü verecekti.
Anadolu Lisesi'nden mezun oldum orada. Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra abim Amerika'ya gitmişti. Ben de Amerika'ya gitmek istiyorum dedim. O zaman babamla bir anlaşma yaptık. Çünkü abim Amerika'da okuduğu için onun öğretim masrafları üzerine yüktü. Bir de ben gelince şöyle bir anlaşmaya döndü. Siz gidin ama kendi hayat geçiminizi kendiniz sağlarsınız. Ben en fazla okulunuzu ödeyebilirim. 2005 yılında Amerika'ya gittim. 2 hafta sonra çalışmaya başladım. Bir benzin istasyonunda kasiyer olarak başlamıştım. New York Eyalet Üniversitesi'nde okudum. Üniversiteye elektrik elektronik bölümünde başladım. Ondan sonra dedim ben ticaretin başkentindeyim. Biraz da finansa merak saldım ve işletmeye geçtim. Üniversiteyi 3,5 yılda yine başarı belgesiyle bitirdim. Genelde akşam 6'da işe başlıyordum. Sabah 6'ya kadar çalışıyordum. Uyumadan okula gidiyordum öğlen 12'ye kadar. Böyle günde 2-3 saat öğle saati uykuyla üniversiteyi öyle bitirdim. Türkiye sevgisi ağır bastı. Geri döndüm.
Eray, Amerika'dan döner dönmez o dönemde globalde büyük bir isim haline gelmiş Philip Morris sigara şirketinde işe başladı. 3 yıl boyunca bu dünyaca ünlü şirkette görev yaptı ve dış dünyada tanınan bir iş insanı olma yolunda emin adımlarla ilerledi. Ancak Eray'ın içinde başka bir şey vardı. Kendini bir iş kurmaya hazırlıyor, sürekli yeni fikirler geliştiriyordu. Ama bir yandan da eksik bir şeyler vardı. Bunun için Harvard Üniversitesi'ne kaydını yaptırdı. Hedefi iş dünyasında sürdürülebilirlik üzerine bilgi sahibi olup bunu girişimcilik yolunda kullanmaktı. Ama sadece bir öğrenci olmak Eray'a yetmedi. Bir yandan da Philip Morris'teki işine devam ediyordu. Ama Eray içindeki o büyük tutkuyu hep ateşli tutarak bu zorlu süreci başarıyla tamamladı. 3 yıl boyunca çalışıp okuduktan sonra bir gün bir karar aldı. Artık ne Philip Morris'teki işine ne de Harvard'daki eğitimi sürdürmeye devam etmek istiyordu. Onun yolu kendi işini kurmak ve kendi projeleriyle dünyayı değiştirmekti. Bir sabah masasında not defterleri ve fotoğraflar üzerine yaptığı birkaç eskizle gözleri parıldadı. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin eski usul bir not defteri kadar verimli olamayacağını düşündü. Eray uzun Zamandır üzerinde düşündüğü Outliers akıllı not defteri fikrini geliştirmeye karar verdi. Akıllı telefon uygulamalarının defterlerle uyumlu çalışmıyor olmasına rağmen notları fotoğraflayıp dijitalleştirmenin de ideal bir çözüm olmadığını fark etmişti. Bu nedenle geleneksel not defterinin dijital dünyayla uyumlu ancak aynı zamanda kolay kullanımlı bir versiyonunu tasarladı. Outliers akıllı not defteri kısa süre içinde büyük ilgi gördü. İlk etapta 40 bin dolar olan üniversite borcunu bu girişim sayesinde ödeyebileceğini hiç tahmin etmiyordu. Eray 3 yıl içinde 500 bin defter satmış, 35 farklı ülkeye bu not defterini ulaştırmıştı. Eray'ın girişimcilik yolculuğunda çok daha büyük bir adım atma zamanı gelmişti. 2017'nin yağmurlu bir Eylül günü Kadıköy'deki küçük evinde otururken bir anda aklına çarpıcı bir fikir geldi. Neden taksiler uçmuyor? Her şey o anda başladı. Bilgisayarını açtı, birkaç çizim programını açıp hayalini canlandırmaya başladı. O dönemde dronların içine insan yerleştirip uçurmak gibi birkaç deneme vardı. Ama uçan arabalar henüz gerçek anlamda hayatımıza girmemişti. Eray daha fazlasını istiyordu. Uçan bir taksi. Kadıköy'de 50 metrekarelik küçük bir ofis tuttu. O ofisin içi sadece bir masa, birkaç sandalye ve eski bir bilgisayarın etrafında şekillenen bir hayalle doluydu. İlk başlarda sadece bir hayal gibi görünse de Eray'ın gözlerinde o hayalin ne kadar güçlü olduğunu görmek mümkündü. 3 boyutlu yazıcıları kullanarak işe başlamaya karar verdi. Yazıcıyla parçaları basarak prototipi oluşturmak her ne kadar zor olsa da Eray adım adım ilerliyordu. Günler gecelere karıştı. Çalışmasının karşılığını aldı da. Yavaş yavaş uçan taksinin temel yapısı ortaya çıkmaya başlamıştı artık. Teknolojik olarak karmaşık bir işti ama Eray'ın zeka ve çalışkanlığı her engeli aşıyordu. Dışarıdan bakıldığında bu işin büyük bir çılgınlık olduğunu düşünenler olsa da Eray bir şeyi çok iyi biliyordu. Teknoloji her zaman sınırları zorlamalıydı. Her şeyi artık bu taksiydi ve başardı da. Uzun süren çalışmalardan sonra taksisini tamamlamıştı.
AirCar 2 kişilik, otonom, elektrikli bir hava taksi. Orijinal modelinde 8 pervane var. Çoklu batarya sistemleri var. Bir noktadan bir noktaya paylaşımlı hava taşımacılığı yapmak üzere tasarlanmış. Uygun maliyetli bir sarı taksi fiyatına yolcu taşıyabilecek fiyatlandırmaya sahip bir uçan araba. İlk çalışmalar otonom ve 2 yolcu taşıma üzerine yapılıyor. Şu anda 4 kişilik modeli de çalışıyoruz ama batarya teknolojisi 4 kişiye geldiği zaman çok yeterli kalmıyor. Fiyatları da zaten çok yukarı çıkartıyor. Onun yerine bir model daha yapmak daha mantıklı. Ancak AirCar 2025 yılında, 26 yılında piyasaya çıkacak. O zamana kadar batarya teknolojisi biraz daha da ilerlemiş olur. O zaman belki 4 kişilik bir versiyonuna çıkmayı da planlayabiliriz. Araç yaklaşık 300-350 kilogram ağırlığında olacak. 2 yolcu taşıyabilecek. Yaklaşık 200 kilogram yük taşıyabiliyor kapasitede olacak. 3 dakikada, 4 dakikada Boğaz hattında uçuş yapabiliyoruz. Saatte 120 kilometre hızla uçabiliyoruz. Ancak öyle kısa yollarda o kadar hızlanmaya veya çok yukarıya çıkmaya gerek kalmıyor. Çok hızlı bir şekilde yerden yükselip 20 metreden, Boğaz hattından 30 metreden Karşıya 3-4 dakika içerisinde geçip yolcuyu bırakabiliyoruz. Yaklaşık 50 kilometre uçuyor iki yolcuyla, tek yolcuyla da 80 kilometre uçuyor. Bu bugünün batarya teknolojisiyle. Tabii piyasaya çıktığı zaman bu rakamlar 100 kilometreye yaklaşır. Bu da İstanbul'da herhangi bir noktadan bir noktaya yolcuyu en ucundan en ucuna kadar götürebiliyor. Tabii yolcu değişirken arada da tekrar şarj olabildiği için aslında biz 24 saate yakın bir operasyon gidebiliyoruz.
Artık dünya Eray'ı ve taksisini biliyordu. Bir anda bütün girişimcilerin, büyük şirketlerin dikkatini çekmeyi başarmıştı. Şirketlerle yaptığı görüşmede insanların aklında tek bir soru vardı. Silikon Vadisi'nde misin? Eray'ın cevabı her defasında aynı oluyordu. Hayır, İstanbul'dayım. Ama işte tam o an karşısındaki kişilerin suratlarında beliren o şüpheci ifadeyi görmek ona zor anlar yaşatıyordu. İstanbul'da uçan araba mı yapıyorsun sorusu her defasında ona başka bir kapıyı kapatıyordu. Silikon Vadisi'nden veya başka büyük teknoloji merkezlerinden biriyle karşılaşmayı bekleyen yatırımcılar Eray'ın İstanbul'da bir Türk mühendis olarak bu işin altına girmesini bir türlü sindiremiyorlardı. Yatırımcıların aklındaki fikir Silikon Vadisi dışındaki herhangi bir yerden, özellikle Türkiye'den böylesi büyük bir girişimin çıkamayacağıydı. Her görüşme benzer bir şekilde sonuçlanıyordu. Yatırımcılar Eray'ın yaptığı projeye şüpheyle bakıyor. Hatta bazen sadece İstanbul'da olduğunu duyduktan sonra görüşme çoktan sona eriyordu. Eray o kadar yalnız ve yorulmuştu ki bir noktada projenin başına ne zaman ve nasıl geldiğini hatırlamakta zorlanıyordu. Uçan taksinin prototipini çıkarana kadar tek bir kuruş bile ailesinden ya da yakın çevresinden almamıştı. Yalnızca kendi gücüyle, kendi kararlılığıyla ayakta kalabilmişti. Yatırımcılar, iş dünyası, çevresi hepsi uzaklaşmıştı. Bu süreçte Eray paranın ve zamanın ne kadar daraldığını çok iyi hissetmişti. Eray sık sık kendine şunu hatırlatıyordu. Ne kadar zorluk varsa o kadar büyük başarıya giden yol var.
30 kişilik işi 3 kişiyle yapmaya çalıştık. Yani ben girişimciliğe borçla girdim. Aile parası, hiçbir şey yok. Bu tarz işlere başlamak için gerçekten elinizde paranın olmasını bekleyemezsiniz. Hiçbir zaman da bulamayabilirsiniz. Hiçbir girişimcinin hikayesinde de bunlar yoktur aslında. Gizli anlatılmayan hikayeler vardır ve genelde yokluktan başlarlar. O yokluk sizi kamçılıyor bazen. Buna rağmen, yokluğa rağmen devam ediyorsunuz. Çünkü tek ihtiyacınız olan şey bir beyin, bir kalp ve de bolca cesaret. Yani bizde de bunlar vardı. Maddi yokluğa rağmen Türkiye'nin bir yerli otomobili daha projesi ortada yokken biz ben ve birkaç mühendisi bu cesur adımı attık.
2020 yılında bir mail aldı. Kendisini Arap dünyasının en büyük zenginlerinden ve organizatörlerinden biri Dubai'ye fuara çağırıyordu. Dubai'den aldığı bu davet Eray için büyük bir dönüm noktasıydı. Bir fuara katılacaktı. Ancak Dubai'deki yetkililer taksiyi havada görmek istediklerini belirttiler. Bu Eray'ın karşısına çıkan son engeldi. Artık yapacak tek bir şey vardı. Taksiyi uçurmak. 2 yıl boyunca günlerce uykusuz geceler geçirdi. Yeni bir prototip üzerinde çalışarak taksisini havalandırmayı başardı. Hayalleri gerçek olmuştu. Yıllarca süren emeği gökyüzünde görünüyordu. İlk modelle 66 başarılı uçuş yaptı ve araç tek yolcu ile 80, çift yolcu ile 50 kilometreye kadar gidebiliyordu. Elektrikli olan bu aracın 4 kişilik versiyonunu üretmek için de çalışmalarına devam ediyordu.
Ayrıca tam otonom sürüş sistemini geliştirme üzerine de araştırmalar yapıyordu. Araç tüm güç dağıtım sistemleri, batarya ve elektrik sistemleriyle maliyetini büyük ölçüde düşürmeyi başarmıştı. Pillerin şarj süresi ise sadece 45 dakikaydı. Eray, İstanbul'da 10.000 hava taksisi operasyonunu başlatabilecek kapasiteye sahip olduklarını ve böylece yıllardır çözülemeyen trafik sorununu aşacaklarını belirtiyordu. Tüm bu büyük çabaya rağmen birçok kişi ona inanmadı. Başarısız olacağını söylediler. Eray o günleri şöyle anlatıyor.
Yapma etme diyenler oldu. Bu yapılamaz, çok pahalı, zamanı değil, yaparsa sen mi yapacaksın? Ya bunu yapmak zor, Türkiye'de yapmak daha zor gibi çok üst seviyeden insanlardan dahi duydum bunu. Ama arkadaşlarım, dostlarım, ekibim, ailem her zaman arkamda oldu. Dedi, Eray ne kaybedersin ki? Bunu denemek sana ne kaybettirir? Bunu 70 yaşına geldiğin zaman, 80 yaşına geldiğin zaman benim elimde uçan araba yapacak bir fırsat vardı. İnsanlığa bunu armağan etme fırsatı vardı ve ben bunu teptim mi demek istiyorsun diye de motive edenler de oldu. Ben de aynı görüşteydim, başladım. Hayatımda yaptığım fedakarlık AirCar için büyük. Öncelikle Outliers'ın büyümesine engel oldu. Çünkü vaktimin %100'ü AirCar'a gidiyor. Bütün kazancım AirCar'a gidiyor. Bir arabam vardı, sattım. En son bir motosikletim kaldı, onu da şimdi satılığa koydum. Biz de AirCar'ı kurduğumuzda mottomuz ya uçacağız ya öleceğizdi. Yani o ölmedik ama uçuyoruz da ama zor oldu diyebilirim yani. Ölmek gibi bir şey oldu.